Filiz'in Mutfağı YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere biber aldığımda her zaman bu tarifi yapıyorum. üç malzemeyle hazırlıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle etli biber olması gerekiyor. Uzun, etli ve geniş köy biberi kullanıyorum. Sadece sapını aldım. Ortasını kestim ve içindeki çekirdekleri şöyle parmağımın ucuyla hafif yırtmadan şöyle alıyorum. Birkaç çekirdek kalsın, sorun değil çünkü lezzet katıyor zaten. Şöyle hazırladım ve elma dilimi şeklinde doğramış olduğum domateslerimden iki tane bu şekilde alıyorum. Ve uzunlamasını dilimlemiş olduğum tulum peyniri ilave ediyorum. Dilediğiniz peynir çeşidi kullanabilirsiniz. Beyaz peynir, köy peyniri, tulum peynir. E, kaşar aşırı eriyeceği için ben kaşar kullanmadım. Denemedim de. Tulum da eriyor ama onun kadar çok hızlı bir şekilde erimiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, bu şekilde yapımını devam ediyorum. Evdeki kişi sayısına göre bu miktarları ayarlayabilirsiniz. Bir tanesi oldukça büyük oluyor arkadaşlar. E, yemeden yemeği değişir ama bir tane bana yeterli geliyor. Kahvaltı için inanılmaz pratik ve e, çok değişik bir tarif oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Bu şekilde biber, domates olarak dolduruyorum. Şöyle biber dolmalarını bakar mısınız? O kadar güzel gözüküyor ki. Çok az yağda kızartacağım. Şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ve biberlerimi kızgın yağın içerisine alarak arkalı önlü sağlı sollu iyice kızartalım. Kapağını kapatmayı da unutmayalım ki yumuşasın. Çünkü biberler de kısa sürede kızarması gerekiyor. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bakın gayet güzel kızarmaya başladı. Of of of. İnanılmaz güzel bir tarif oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle her yüzeyini iyice çevirerek kızarttım. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki mis gibi de koktu. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum.
Biberlerin yüzeyini iyice kızartalım, çiğ kalmasın. Evet, biber dolmalarım hazır. Domates ve peynir dolgulu. Harika bir kahvaltılık tarif oluyor. Sadece üç malzemeyle hazırladık. Misafirlerinize de değişik ikramlarda bulunmak istiyorsanız bu tarifler tam size göre arkadaşlar. Evet, şöyle servise aldım. Bir de sizleri bölerek iç dokusunu göstermek istiyorum. Beni diğer hesaplarımdan da takip alırsanız çok mutlu olurum. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Aynı ismi kullanıyorum arkadaşlar. Karabiber serptim. Karabiber de çok yakışıyor bu tarife. Şöyle bir de bölelim. İç dokusunu görelim. Bakın yumuşacık oldu. Kapağını kapatarak pişirdik. Şöyle yumuşacık. Peynirler de eridi. Şöyle yakın çekim göstereyim. Dolmalık biberle olur mu diye e, sorular gelebilir. Olur arkadaşlar. Dolmalık biber de geniş. E, onunla da yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.